Arkadaşlar, Fethiye'nin meşhur Baba Fırını. Selamünaleyküm.
Sayın Zeki abicim hoş geldin. Zeki abicim benim, nasılsın?
Teşekkürler. Seni sormalı.
Ne haber efendim? Pasta yaptırmaya karar verdim.
Yok yok. Yaptıracağım sen rahat ol. Sen dedin ya başkasın diye. Lavaş ekmek var mı?
Lavaş gerçi tam şurada var abi.
Yok işte.
Vallahi. Bir tane bundan alıyorum. Evet abi. Ben kralı. 1 liraya 1 liraya. Beyaz yok abi. Beyaz var. Bir tane cemaat ekleyeceğiz. Hepsi 90, 97 TL. Zeki abi nasılsın abi?
Yiğit.
Evet Zeki abi.
Biraz seninle röportaj yapalım. Baba Fırın hakkında bilgi almak istiyorum.
Tabii efendim. Sen sor, ben cevaplayayım.
Mesela
Pastaları tanıtayım.
Evet.
Kırmızı kadifemiz, vişneli çikolatalı, sadece çikolatalı, krokanlı çikolatalı, karamel soslu, şöyle meyveli pastamız var. Görmüş olduğunuz gibi hepsinin ufakları da var. Antep fıstıklı var, tiramisumuz, cheesecake'imiz. Hepsi mevcuttur. Fırın sütlaçımız.
Baba Fırın Fethiye'de hangi semtte bulunuyor?
Yergüzler Caddesi, Çalış bölgesinde.
Çalış bölgesinde. Peki ekmeklerden nasıl bir ekmek türü çıkarıyorsunuz?
Normalde çeşit olarak çoktur ama pandemiden dolayı birazını azalttık. Şu an tam buğday ekmeğimiz, tam tahıllı, çavdar, kepek, cevizli ekmeğimiz, sarı buğdayımız, sütlü ekmeğimiz, bagetimiz, tepsi ekmeğimiz, şöyle bir de tandır ekmeklerimiz var.
Tandır ekmeği derken
Tandır ekmeği, tam köy ekmeği usulüdür.
Köy ekmeği usulü. Eşki hamurlu mu, eşki hamursuz mu?
Eşki hamur.
Eşki hamursuz.
Şöyle baklavalarımız var. Hepsi günlük yapılır, bol tereyağlıdır. Antep fıstıklı cevizli ev baklavası. Tarzı 3 çeşittir.
Bunu karışık demiştim ama siz sadece ona elmalıdan vermiştiniz.
Sadece elmalı demiştiniz ama.
Ben Karışık demiştim de onun için tekrar baktım da onun için.
Tam düzeltelim, bir dakika bekliyorum. Allah afiyet olsun. Hayır. Turbo. One, just one. You don't need to pay.
Sure.
I'm sure you don't need to pay. Which one do you wanna try?
I just want a sample.
Sample. Yeah. You will try this. It's eating now.
Yeah,
I give you the napkin. That's pistachio. That's nice one. Oh. Special one. Thank you. Thank you. Yeah.
Evet arkadaşlar, Fethiye Çalış bölgesine geldiğinizde mutlaka Baba Fırın'a uğramadan geçmeyiniz.